Bugün Özge'nin yeni NIVEA Luminous altı yüz kırk çatlak karşıtı vücut yağı deneyimini konuşacağız. Özgeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Niran.
Çatlakların nasıl oluştuğunu öğrenebilir miyiz?
Tabii yaza hazırlanırken çok ciddi değişimler yapmaya başladım. Çok sağlıklı besleniyorum mesela ve sıkı bir şekilde spora gidiyorum, görüyorsundur. E, bu kadar büyük değişimlerin ardından vücudumda bazı izler oluşmaya başladı. Onlar da benim çatlaklarım.
Peki Nivea'nın yeni Luminous altı yüz kırk çatlak karşıtı vücut yağıyla nasıl tanıştın?
Aslında şöyle, çatlaklarımı gördükçe kendimle gurur duyuyordum. Çünkü onlar benim bir şeyleri değiştirebildiğimin kanıtıydı. Fakat bir noktada gözüme batmaya başladılar ve böyle görünümlerinin biraz azalmasını istedim. Hal böyle olunca takipçilerime sordum tavsiyeleriniz var mı diye. Story'mi Nivea gördü, bana cevap verdi ve bu harika ürünle tanıştım.
Peki çatlak görünümünün azaldığını ilk ne zaman fark ettin?
İki haftalık kullanım sonucunda çatlaklarımın görüntüsündeki değişimi fark etmeye başladım. Bir ayı tamamladığımda ise tam istediğim şekilde azaldı.
Özgeciğim yaza hazırsın diyebilir miyiz o zaman?
Kesinlikle diyebiliriz. Before after görüntülerimden sonra takipçilerimden de bu konuda oldukça pozitif mesajlar aldım.
Peki Özge, yeni NIVEA Luminous altı yüz kırk çatlak karşıtı vücut yağını bizi izleyenlere tavsiye eder misin?
Gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Vücudunuzda farklı sebeplerden dolayı çatlak oluştuysa gözle görülür bir fark yaratıyor.
Çok teşekkürler Özge, çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de öyle. Çağırdığın için teşekkürler Niran.